Merhabalar. Saçlarımı küt kestirdim. Siyaha boyatıverdim. Kömür karası. Kökü bende. Uzar mı uzar. <laughs> Aman. Sıkıldım be. Ama iyiyim. Özel mesajlar geliyor. İyi değilsin diye. Çok iyiyim. Allah'ıma bin şükür. İşte. Bu aralar böyle sizinle buluşasım geldi. Ne bileyim. Yaz gelse keşke. Giysek tişörtlerimizi. Çeksek altımıza mayolarımızı, bikinilerimizi. <laughs> Plajda takılsak sevgililerimizle. <laughs> Tavşan kardeş.